Merhaba arkadaşlar, Hakmar Express'lerde 7 Mayıs 2020 Anneler Günü'ne özel hangi aktüel ürünler var tek tek birlikte inceleyelim. Saklama kabı var, set halinde dörtlü, en büyüğü 2.2 litre, en küçüğü 360 mililitre ve de güzel şık bir tasarım kapaklarıyla beraber 44,95. Philips'ten PowerLife buharlı ütü geliyor 2300 watt gücünde. Steam Glide taban çizilmeye karşı dayanıklıymış. Bu da arkadaşlar 209,90. Dikdörtgen saklama kabı var. Az ilk gösterdiklerimiz yuvarlak. Bunlar da dikdörtgenler. Bunlarda da arkadaşlar 3 litre ile 600 mililitre arasında değişiyor. Gerçekten güzel şık ürünler. A101 ve BİM'de bu tarz ürünler çok gelmiyor. 39,95. Ferforje sepet A101'e gelmişti geçenlerde. Tuz ve baharatlar için güzel bir estetik bir sunum oluyor. Yalnız bunu sadece bu şekilde olmuyor. Ferforje sepeti 29,95. Bir de arkadaşlar şu var. Bunu sepetlere askıya asıyorsunuz. Çok amaçlı askılıkta 8 tane kancasıyla beraber 19,90. Pratik el rondosu şu sıralar gözde ürünlerden her markete geliyor bu. Migros'tan BİM'e kadar. Hakmar Express'lere de geliyor ve fiyatı da gayet güzel 14,95. Sütlaç kasesi altılı 9,95. Gerçekten iftardan sonra şöyle fırında sütlaç ne de güzel gider diyelim. Kapaklı güveç var. Kapaklı güveçte de et yemekleri özellikle güzel oluyor. Orta boy 24 santim çapında 12 santim derinliğinde 14,95. Polaris'ten anne ayakkabısı var. Böyle önü Georgic mi diyorlar. Önünde böyle püskülleri var. Tabanda düz siyah renkli 49,95. Bayan terlik Gezer markasından 12,95 tokalı. Bayan yazlık etek var. 3 farklı rengini görüyoruz. Haki, kırmızı ve siyah. Standart bedenmiş arkadaşlar bu. Lastikli 24,95. Eşya kutusu farklı renkleri var. Favore modelinin 30'a 30, hep 30 santim küp şeklinde 11,95. Bölmeli düzenleyici 12 tane gözü var. İstediğinizi koyabilirsiniz. 9,95. Kanaviçe mutfak havlusu 45'e 70 santim ölçülerinde 4,45 her biri. İnce askılı büstiyer 3 boyutlu esneklik sağlıyormuş. %90 mikro elyaf poliamid kumaştan 8,95. Erkek boxer var likralı, iki farklı renk siyah ve beyaz 6,5 lira. Bayan boxer da var Elite Life markasının. Bu da arkadaşlar böyle esnek mikro elyaflı 8,95 siyah renkli. Elite Life'tan bayan slip var. Yeşil renkli 3 boyutlu esneklik sağlıyor. Bu da arkadaşlar kumaş aynı 8,95. Bayan slip İki farklı desende üçlü olarak satılıyor. 9,5 lira. Bayan atlet var. Esnek bu da arkadaşlar. Beyaz 6,95. Bayan yüksek bel slip. Bato slip diye geçiyor. BİM'e de geliyor arkadaşlar bunlardan. 9,95 iki tanesi. Bayan bel korsesi kaymayı önleyen silikon doku, elastik toplayıcı bel kalça şekillendirici özellikleriyle 19,95. Bambu erkek çorabı 4,75. Desenli erkek çorabı var 2,75 ama bambuların daha hafif ve de sağlam olduğu söyleniyor pamuklulara göre. Erkek çorap var arkadaşlar. Bu da 1,75 koyu renkli. Bayan desenli çorap 2,65. Bay bayan patik çoraplar var. Yazın bunlar daha rahat oluyor herhalde. Terletmiyor ayağı çok. 2,5 lira. Bay bayan babet çorap var. Daha da kısası. 2,5 TL bunun da fiyatı. Çocuklar için de soket çorap var. 3 farklı modelde kız ve erkek çocuklar için 2,5 lira. Çocuk patik çorap üçlü 5,45 3 tanesi. Penti'den Fit 15 diz altı çorap 2,25. Penti'den bayan kilotlu çorap. Bu da arkadaşlar 7,95. Müjde markasının diz altı çorabı 1,45. Oyuncak süpürge sesli ve ışıklı, aynı zamanda da pille çalışıyor 29,95. Oyuncak ev seti var. Aksesuarlarıyla beraber masası, sandalyesi 24,95. Oyuncak traktör taşıyan hayvan traktörü var. Kasasında da inekleri var, keçileri var. 19,95. Eğitici boyama kitapları var. Çocukların evde kaldığı şu günlerde önemli bence. 5,95. Oyuncak puzzle bultak çarklı şekilde, bunların da fiyatları 19,95. Hakmar Express 5 Mayıs 2020 aktüel ürünlerinde gıda ve temizlik ürünlerine şimdi bakacağız. Çocuk bezi Avy Baby çeşitleri, ekonomik paketler, her bir paket 59,95. Mutfak spreyi Porçöz'den, bir de banyo spreyi var. Her biri 750 ml ve 7,95 fiyatı. Colgate'ten diş macunu 75 ml 5,95. Şampuan Gliss marka, yanında da tarak hediyeli arkadaşlar 18,95. Peynir Pınar'dan beyaz süzme peynir 750 gramlık kutusu 16,95. Sosis Namet'ten dana sosis yaklaşık yarım kilo 14,95. Danet'ten hindi füme var 60 gramlık, bu herhalde tek böyle aç bitir diyorlar ya, 2,35. Tahin var Filiz markasının 1 kilosu 21,95. Pekmez keçi boynuzu özü Şitoğlu markasının 640 gramlık cam kavanoz 14,95. Fındık kreması var. %13 fındık Sürtat markasının 400 gram 9,95. Kuru incir natürel Tariş'ten 450 gram 16,95. Çerez var arkadaşlar Tariş'ten üzüm, sultaniye üzümü yarım kilosu 9,95.
Bizim margarin 6 tane margarin paketi 15.95 kampanyalı. Süt kreması var. Pınar'dan 1 litre 24.95. Baharat Bağdat markasının sumak 50 gram 4.95. Çaykur'dan siyah çay Ramazan çayı diyor. Diğer çaylardan bir farkı var mı bilemedim. Kilosu 32,5 TL. Helva Saray markasının çikolatalı 7.95. Çifte kavrulmuş lokum 200 gramı 5.95 arkadaşlar. Ülker'den Olala kek 1,5 lira. Po'dan sandviç vişneli karamelli kek var arkadaşlar. 4.95. Gazlı içecek var. Son olarak Water Tonic'ten Webs markasının 1 litresi 1.95. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, bildirimleri açtıktan sonra tümünü seçmeyi sakın unutmayın. Hoşça kalın.